Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bazı bilmediğiniz şeyleri göstereceğim. Belki bilenlerimiz vardır aklımdaki şeylerden. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bakalım şimdi alalım şuradan istediğim yaratıkları. Bakalım. Çığır ve bir de kabuk. Nerede kabuk? Çığır, çığır kurt. Tamam, önce bunu göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya böyle blaze bıraktığınızda ve böyle su bıraktığınızda blazeler ölüyor. Bakın. Ama sudan kurtulunca bakın yanıyor. Öl öl. Ve öldü. Gördüğünüz gibi blaze çubuğu diyor. Şimdi başka bir şey deneyelim. Şöyle biraz uzaklaşalım buradan. Haydi gidelim. Şunları koyalım geri. Arkadaşlar şuradan kurdu alıyoruz ve lama nerede lama? Çağır kutup ayısı. Çağır koyun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lamayı bulursam kutup ayısı. Dur şuradan yazalım arkadaşlar. La yazıyoruz. Bakalım. Nerede bu yaratık ya? Yaratık diyorum. Yani hayvan. Bakayım. Neyse bulamıyorum. Arkadaşlar kurtla lamayı birbirinin yanına bıraktığınızda lama kurta tükürüyor. İkisi böyle dövüşüyor. Onu da göstermek istiyordum. Lamanın şeyini bulamadım. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstermek istiyorum. Öncelikle gündüz yapalım. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz böyle. Öncelikle buraya bir tane çubuk bırakıyorsunuz. Sonra saniye set neydi ya öbürü? Neyse arkadaşlar, ona video sonunda göstereceğim. Şimdi başka şeyler göstermek istiyorum. Arkadaşlar önce kendim bir hayatta kalma yapayım ve göstereyim size.
Bakın buraya görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane çubuk bırakıyorsunuz buraya. Ondan sonra K yazıyorsunuz, I yazıyorsunuz, iki tane de L yazıyorsunuz. Şimdi K, yani kill yazıyorsunuz, iki tane de L. Buna basıyorsunuz ve öldünüz diyor. Bakın işte böyle ölüyoruz. Lan zombi git ya. Bir şey gösteriyoruz şurada arkadaşlarımıza. Allah yanıyorum. Tamam geçtim. Hemen kendimiz yaratıcı yapalım. Başka şeyler de göstereyim. Bana mı geliyordun az önce sen? Öl. Bir vuruşta öldüm. Başka ne gösterelim? Arkadaşlar bir de şunu göstermek istiyorum. Bakın buraya bir tane bakın gül çalılığı. Bakın arkadaşlar buraya böyle kemik toz bıraktığında üstünden gül çalılığı dökülüyor bir sürü böyle. Bazı arkadaşlarımız hayatta kalma oynadığında belki bulamıyordur bu gül çalılıklarını. Böyle bir tanesini bırakıp içine kemik tozu bırakıp böyle bir sürü yapabilir. Bakalım bu da oluyor mu? Oha! Arkadaşlar şuna baksanıza. Bunu ilk defa yapıyorum. Belki olur da onun aynısından geçindi. Ve bir sürü çiçek. Ha, inanamıyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan bir tane kuru meyvesini alıyorsunuz. Böyle yaratıcı kendi yiyebiliyorsunuz. Bakın. Yediğinizde ışınlanıyorsunuz. Ha, acaba böyle yaptım mı? Böyle oluyor herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi öncelikle size bir şey daha göstereceğim. Öncelikle şuraya bir cam yapayım. Bir dakika. Şöyle bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane çağır zombi koyuyoruz. Ondan sonra köylü. Lan köylü kaçma ya. Arkadaşlar.
Size de göstermiş olurum arkadaşlar gece nasıl yapılır. Time set yazıyorsunuz ve bir saniye, time boş koyuyorsunuz, set yazıyorsunuz. Ondan sonra ni kıhıt kıhıt hıt nerede hıt, bunu yazıyorsunuz ve bakın gece oldu. Saat, oha, Minecraft'ta saat bu kadar uzun mu? Neyse. Şimdi buraya. Ha, kaçma köylü yok. Heh. Hadi. Be. Ne uğraşacağım ya. Buraya şunu yapıyorum. Şöyle. Çok çok çok. Koy. İçeri gir içeri. Dur ya, senin canın gitti. Köylü zombi. Lan. Ya sen bir git. Ya of, sen gelme ya, git git git. Bak yine geldi Allah. Heh, tamam bak bu olur. Şu beyaz ki. Heh. Zombi koyalım. Hemen dönüşürsün. Ne? Niye dönüştürmedin onu köylüye? Bir saniye. Devam ediyoruz arkadaşlar. Köylü koyalım. Küçük olur mu ki? Ama dur ya zombi dur. Sen git bakalım. Çok tatlı ya arkadaşlar. Şu küçük ver. Hadi git. Bye. Zombi. Kaçıyoruz. Zombi nerede? Koyuyoruz. Öldür. Öldürme de onu köylü zombiye dönüştürüyor. Isır ısır onu. Ha, niye öldürdün ya? Isırsana. Öldürsene bunları. Korktu mu acaba? Alo. Heh.
Kaç bakayım sen. Lütfen onu köylü zombiye dönüştür. Heh, tamam. Sen gidebilirsin. Heh, tamam. Merhaba köylü zombi. Şimdi sana zayıflık iksiri atalım şöyle. Ondan sonra... Ha! İlk defa gördüm. Oha, oldu harbiden. Arkadaşlar bakın. Köylü zombiyi böyle titriyor. Birkaç dakika bekliyorsunuz. Gidiyor şey. Allah'a da oldu. İyileştir. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi bu köylü zombiydi. Zombi köylüydü. O şey dönüştü artık. Köylüye bakalım. Ben hala bunlar. Bir daha yapalım bakalım. Oha, kılıçla. Heh. Şimdi git bakayım. Demir düştü. Gelmemiş, tamam. Şimdi onu arkadaşlar zayıflık iksiri atıyorsunuz böyle. Ondan sonra elinize altın elma yazıyorsunuz. Bakın. Bakın arkadaşlar, burada iyileştir yazıyor. Buna basıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Birazdan dönüşecek köylü zombi. Biraz titriyor tabii. O normal. Hadi bakalım. Az önce yaptım arkadaşlar. İnanmayacaksınız diye şey yaptım. O yüzden şimdi gözünüzün önünüzde dönüşecek. Belki bana inanmazsanız diye şey yaptım. Videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Köylü zombi köylüye dönüşmüştü. Şimdi gözünüzün önünüzde yapıyorum. Gördünüz mü? Hadi dönüş artık, hadi. Arkadaşlarımızı bekliyorsun ya. Senin ağzın niye böyle? Bak bunu da koymak. Merak etme. Köylü haline gerçekten dönüşecek. Eller titriyor.
Haydi. Aa. Bakın arkadaşlar. Dönüştü, gördünüz mü? Şimdi başka bir şey göstereyim size. Ne göstersem başka. Arkadaşlar şimdi size bunu göstereceğim. Bakalım Enderman koyduğumuzda, kafamıza bal kabağı koyduğumuzda Enderman bize zarar veriyor mu? Onu göstereceğiz. Göstereceğim size. Bakalım. Aha veriyor. Hemen bunu koyalım. Ah. Bilmiyorum, olmuyor herhalde. Ve lan ya üf. Olmuyormuş arkadaşlar. Onu öğrendik sizlerle birlikte. Yaratıcı yapıyorum. Lan sen beni mi öldürüyordun az önce? He? Hı? Pislikler insanların eşyalarını çalıp dünyalarına götürüyorlar. Ne yapayım şimdi ben sana, ne yapayım? Ne yapayım? Neyse. Arkadaşlar şimdi size bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size bunu göstereceğim. Portala bir dakika, bunu göstereyim önce. Bakın, genelde hayatta kalmadı olduğunuzda portal kıramıyordunuz. Ama şimdi kırılıyor. Bakın böyle. Çakmayı almayı unutmuşum. Nefes nefes kaldım. Çakma alalım. Yakalım. Bakın arkadaşlar, böyle kırdığınızda kırılıyor. Ama hayatta kalma olduğumuzda kırılmıyor. Böyle yani o topraklar kalmış oluyor. Şimdi portala geleyim. Size başka bir şey de göstereceğim. Evet geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şeyde olduğunuz gibi nasıl? Doğru değil. Aa. Arkadaşlar şimdi size bunu göstereceğim. Bakın, size istediğiniz renkte yatağı alıyorsunuz ve buraya bırakıyorsunuz. Bakın, içine yatmaya çalışırsanız böyle patlıyor. Nether'da olduğunuz için patlıyor yani. Nether'da uyuyamıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, istediğiniz renkte yatağı bırakıyorsunuz. Yatmaya çalışıyorsunuz ve bom.